Bilirsin.
Geldim. Ay ne yapıyorsunuz? Alparslan nerede kız?
Yok ki.
Nasıl yok?
Yok.
E ben senin yanında sanıyorum o yüzden. Ay oradaymış ya. Ya oradaymış ya.
Koy içine hepsini.
Koca kafalı şey seni. Alparslan seni görmedim ya. Ya ne yapıyorsunuz siz burada? Ne güzel oyun kurmuşsunuz Elif. Elif saçların çok güzel.
Teşekkür ederim.
Alparslan bir bana bak bakalım. Ne yapıyorsunuz burada siz? Ay ne güzel oyun kurmuşsunuz ya.
Aa, pizza da koy.
Ben deminden beri duyuyorum seslerinizi ama gelmedim.
Ha, iki tane pizza.
Dedim bir bakayım dedim. Baksanıza arkadaşlar ne güzel oyun kurmuşlar burada abilerin odasına. Ay şunları bir inceleyeyim bakayım. Bu ne kız? Bu ne Alparslan?
Taba.
Bu ne?
Taba.
Ne diyor? <laughs> Burada ketçap mayonezler var.
Taba taba. Onları koy. Al bunları da koy.
Ay bak ne güzel dizmişler.
Bu bıçağı da koy.
Burada waffle'lar var, pizzalar var, tavuklar var.
Heh.
Yok tamam ellemiyorum, ellemiyorum.
Bir sürü şey oldu.
Elliyorum diye kızıyor. Ay tamam ya ellemiyorum. E bana ikram etmeyecek misiniz yoksa?
Hayır.
Ne?
Tamam şaka yap. Anne de yapalım Alparslan.
Bana ne vereceksiniz?
Ver onu sen bana. Koy içine onu. Onun içine koy.
Bana ne vereceksiniz bakalım? Ben de bir şeyler istiyorum.
Veririz bir şeyler.
Ay orada meyveler de mi var?
Koy.
Meyve de mi var orada?
Yiyeceğim ya. Evet.
Ay şurada meyveler var. Ay Alparslan'ın orada ne var? Alparslan kendine tabak yapmış orada.
Aa, o benim.
Senin mi?
Ver.
Yiyor mu?
Dur para vereyim al ya.
Ha siz satıcılık oynuyorsunuz. Alparslan satıyor mu Elif?
Evet. Oy.
He anladım.
Ama para yok ki bizde.
Olsun.
Ah. Bir sürü vereyim.
Heh. Kaç para tuttu Alparslan? Kaç para tuttu ablanın şeyleri?
Tamam. Bir sürü bir sürü. Ver şimdi.
Alparslan'daki ciddiyete bakın. Alparslan ne kadar da ciddi.
Bir şey olmaz düşsün.
Ya ben de istiyorum.
Verelim anne.
Yok.
Ama ben parayla alacağım.
Sen ver.
Yok.
Ama benim param var. Sen bilmiyor musun? Bak. Bak. Alparslan.
Parası var annenin.
Ya Alparslan bana satmak istemiyor.
Bak annenin parası var gördün mü?
Ay Elif neler aldın göster bakayım. Gel gel. Gel göster bakalım neler aldın.
Yiyeceğim şimdi.
Heh. Ne onlar?
Köfte.
Başka ne aldın?
Böyle waffle, mısır, dondurma, pasta, farklı bir pasta, bir de kola, patates.
Oo. Tamam sen almışsın. Ben de alabilir miyim Alparslan?
Yok.
Nasıl yok? Bana neden vermek istemiyorsun?
Bak benim köfteme bak.
Ama benim param var bak. Para vereceğim bak. Bak. Beğenmedin mi parayı? Tamam başka para veririm sana o zaman. Hadi bana da yap çabuk. Benim 2 tane param var bak. Bir sürü param var.
Evet, önce bana vereceksin.
Evet, önce
Şimdi Alparslan önce sen bana tabak yap. Ben neler istiyorum biliyor musun? Pizza. Aa, tamam, tepsi de ver bana, tepsi de ver bana. Pizza istiyorum. Meyve istiyorum. Hadi koy bana.
Neyse, ben de yiyeyim yemeğimi.
Olur. Ha, üzüm ama tabak vermedin bana. Bana tabak ver, o tepsiden ver bana.
Bak orada da tabaklar var.
Ben tepsiye koyayım, onlar küçük. Sen bana tepsi ver Alparslan. Ha. Bir de tepsi ver bana.
Benim bir sürü var.
Oo, Elif yiyor. Ha, ona mu vereceksin?
Pembe.
Tamam, olur. Olur, tamam.
Pembe diyorum. Hep mavi yapıyorduk.
Alparslan beni oyalıyor.
Evet.
Vermiyor şu an. Ne yapacağız? Ya Alparslan, sen beni oyalıyor musun? Hani benim tepsim? Ha, kabak kesiyor orada. Alparslan, bana tepsi verir misin? Ben kendi istediklerimi alayım.
Alparslan tepsiyi ver.
Sana para vereceğim. Alparslan. Ya Alparslan beni dinlemiyor ya. Ya of, ona da şu paraları verecektim. Efendim. Hı.
Bence ne yapayım?
Ne yapayım?
Para yerine sürpriz yumurta ver.
Şimdi değil. Hadi. Tepsi ver bana, ben kendim koyayım yiyeceklerimi ya. Olmaz mı? Kafanı vurma, dikkat et.
<laughs>
Ya ha o tepsi hazırlıyor Elif bana oradan. Sana da mı öyle yaptı?
Evet.
E ama ben göremiyorum ne koyduğunu.
Kolayı da koy. Bak bu.
Ben şu meyveden istiyorum. Bu neydi Elif? Bunun adı neydi?
Ejderha meyvesi.
Ejder meyvesi. Ejderha değil. Ben bundan istiyorum.
<laughs> Unuttum.
Ya vermiyor işte, bak bana, gördün mü? Benimle oyun oynuyor ya. Of.
<laughs> Ha, koydu.
Koydun mu? Tamam. Üzüm de istiyorum. Güzellik. Ha tamam. Ha, koydum, tamam.
Kızdı ya.
Ha, başka pasta koydun mu bana? Ben pasta da istiyorum. Pasta da koy bana.
Neyse ben bunları geri koyayım.
Doydun mu sen? Bitirdin mi Elif?
Hı hı.
Ha? Doydun mu sen? Elif doymuş. Pasta burada. Bak.
Patates yiyor.
Patates sende.
Burada burada.
Bak, bana patates koyacak.
Dur koyayım. Bunu da koy.
Dur. Hı, dur.
Koy.
Bitti mi ya? Bitti mi? Görebilir miyim? Nerede benim tabağım? Hadi. Alparslan. Tamam, ver, tavuk da istiyorum. Hadi ver bakalım. Ay ay, bana ne güzel tabak hazırladı. Elif, gördün mü?
Dur dur, kola da koyalım.
Paraları vereceğim şimdi.
Al. Kola.
Şimdi paraları vereceğim. Buyurun beyefendi. Teşekkür ederim.
Yumurtam var. Sürpriz yumurta satıyorum. Sürpriz yumurta satıyorum.
Aa, ablası para ver, para para.
Sürpriz yumurta satıyorum. 10 lira. 2 tane para verene sürpriz yumurta satıyorum.
Paralarını ver, paralarını.
Sürpriz yumurta satıyorum. İster misin?
Düşürdü.
İster bakayım yetiyor mu paran? Hepsini verdin mi?
5.
Bakayım.
10.
Aa tamam, bunlar yetiyor.
Tamam tamam, koy koy.
Bunlar yetiyor.
Bak.
Ha, şimdi ben vereyim size.
Yardım edeyim ben.
Alın bakalım.
Açayım mı?
Sürpriz yumurta sizin.
Ver açayım balım.
Abla açsın önce. Alparslan abla açsın, o açsın. Açsın bakalım.
Bakalım ne çıkacak.
Aç bakalım Elif.
Dur şuradan.
Acaba içinden ne çıkacak? Acaba içinden ne çıkacak Alparslan? Ben de merak ettim acaba ne çıkacak bakalım. Bazen çok güzel şeyler çıkabiliyor.
Bak burası yemek. İlk sen bunu ye bence.
Evet. Ablası aç, ver kaşığı da yesin kendisi. Heh. Aa, içinde topçuklar da varmış. Heh, aç kaşığını da içine batır. Heh, al. Al bakalım, hemen kızdı Elif.
Ay kızdı ya.
Aç bakalım sürpriz yumurta.
Hayır dur ben yapacağım, sen ye onu.
Abla göstersin, dur abla göstersin bana bakalım.
Köpek gibi bir şey çıktı.
Ay çok güzel. Bu sürpriz yumurtadan çok güzel seriler çıkıyor böyle. Hayvanların şeyleri falan çok güzel oluyor Elif. Kaliteli oluyor biliyor musun bu? Hem de uygun fiyatı. Bak bakalım, aç bakalım. Açamadın mı?
Açtım.
Bakalım. Ay çok tatlı bir köpek.
Dur bakalım nasılmış.
Ay çok tatlı. Elif buraya takacaksın sadece kızım kafasına. Elif sadece kafasına takacaksın.
Bir de boynu varmış burada bak.
Ha.
Bir de bunu da takacağız.
Evet o da tasması galiba. Alparslan çok güzel.
Bir de saçı da var.
Baksana. Alparslan'a mı benziyor? Sanki biraz. Bakayım önce ben bir. Bakayım. Ay bak bak. Çok tatlı. Çok güzel. Kaybetme tamam mı? O diğer köpek de vardı. O da çok tatlıydı. O da çok güzel.
Ay bu paketler çok güzel ya.
Evet bunlardan çok güzel şeyler çıkıyor. Al bakalım. Ben de para kazandım. Sürpriz yumurta sattım. Para kazandım.